E, rızkı veren Allah'tır dedik. Herkes buna inanıyor. Şimdi bir imanla başlıyor bu. Ancak sen hangi düzeyde buna inanıyorsun? Yani özünü bulmamış kişiye göre Allah ötelerde sanki rızkı havadan yağdırıyor gibi düşünülüyor. Halbuki bizler yani tevhid tahsilini yaptığımızda yani özümüze yönelip o özü bulup hakikatimizi anlayıp idrak ettiğimizde eminlik artık öyle bir şey oluyor ki <clears throat> nasıl ki bizler kanımızın damarlarımızda e, bizim dahlimiz olmadan aktığını bilip bundan emin isek, aynı eminlik derece derece artarak ta varlığımıza kadar, yani hakkın varlığından artık emin olmamıza kadar gider. Bu neyle oluyor? Ee, biz işte bunun için kendimizden başladık. Katman katman adeta deşerek, açarak kendimizdeki o sırra ulaşmak için, yani hakikatimize her katmanda varlığın farklı yönlerini, özelliklerini keşfettik. Ee, bize bilgisi gelen her özelliğini yaşayarak, tecrübe ederek öğrendik. Bunlar bizde test edildi. Biz uyguladık, arkasından testi geldi. Yani test edile edile burada yalana e, yer olmadan, yer olmadan diyorum çünkü kendine söylediğin her yalan kabul edilmedi yani. Edilemez. Çünkü e, bilen Allah olduğuna göre varlığında hakikatin dışındaki şeyleri kabul etmez. E, kimin için bu? Yani burada bu yolculuğu sen yaptığın için e, bu ve bu sende gerçekleşeceği için e, bütün şahit olanın o, olması gerekenin sen olduğun için. Yani burada ne yaptık? Bütün e, zanlarını, var zannettiklerini, yok zannettiklerini hepsini silip gerçek manada kendini görmeni, yani tüm çıplaklığıyla kendini görmeni. Nerede göreceğiz bunu? E, hak aynasında. Yani bunun için her şeyimizden soyunduk. E, bu tabii talep, talep edenler için oldu. Yani geçerli oldu. Şimdi talep etmeyenlere böyle bir şey yok yani. Bizler göre göre, yani şahit ola ola eminliğimiz çoğaldı. Her mertebede bize anlatılan şeyleri her mertebede yaşaya yaşaya eminliğimiz arttı. Yani bu eminlik e, neydi? E, öğrendiğimiz her şeyi E, Rabbimizin, Allah'ımızın her özelliğini yaşaya yaşaya, yani bizzat, bizzat ola ola, çünkü o e, bunu öğrenmenin, yani e, öğrenmenin e, birçok yolu var. E, önce ilmel yakin olarak, sonra e, aynel yakin olarak, sonra da hakka, hakkel yakin olarak. Şimdi bizim bizden istenen aslında hakkal yakin e, seviyesine ulaşmak. Yani burada artık biz e, bütün varlıktan soyun, soyunarak e, gerçekte gerçek, gerçeğin çıplaklığıyla ortaya çıkması, yani o, onu görmemiz, ona şahit olmamız gerekiyor. E, böylece ona şahit olunmak demek aslında o olmak demek. Şimdi mesela Allah bize şah damarımızdan yakın sözünün eminliğini özümüzü bularak tasdik ettik. Yani burada bu e, eğer özünü bulmamış kişi bundan e, emin olamaz yani. Hep e, gayrıda, zanda, ikilikte kalır. E, şimdi o o kadar yakın ki yani ben oyum seviyesine kadar getirir insanı. Yani teklik boyutuna getirir. E, oradan anlaşılır yani insanın e, o e, yakınlığı hissetmesi, o hakkal yakin oluş e, o seviyeye gelen kişide görünür. Yani orada kişi kendi tekliğini, e, kendi ahadiyetini bulur. Oradan da e, ne yapar? Kulluğuna e, getirerek birliğini ilan eder Rabbimiz. Yani ben onunla, yani özümle birim. E, aynı değilim ama gayrı da değilim. Şimdi kulum, kulluk seviyesine indiriyor. Orada da ondayım. Çünkü ondan gayrı hiçbir şey yok. Onunlayım çünkü beni kendi özünden yarattı. Kul olarak da bütün yakarışlarım, acziyetim, yokluk bilincim de ona yönelişimdir. Dönüşüm de onadır. Bütün nimetlerin, güzelliklerin, iyiliklerin sahibi o olduğundan her şey ondandır. Halk edilişim ondandır. Artık denizdeki dalga gibi denizle denizden olduğumu bilerek kah batarak kah çıkarak hem ahadiyetteki tekliğimle hem de birliğimle yaşamımı sürdürerek özgürce yaşarım artık. Ne müthiş bir şey aslında bu, çok müthiş bir serüven. Bu e, tevhid tahsili çok müthiş bir yolculuk, bir serüvenden ibaret aslında. E, heyecan, yani dünyadaki tüm yaşanılacak serüvenleri, heyecanları bir araya getirsen e, vazgeçemeyeceğimiz bir e, yaşam, bir yolculuktur bu aslında.